Ve ne zaman kamerayı ayarlayacak olsam bilgisayardan hep o günler aklıma geliyor.
En önemlisi bu okulun öğretmeni ya da öğretmenleri benim arkamda olup bana referans verdiler.
O mix makinesinin ne olduğunu göstermesi benim hayatım boyunca işime yarayan ve beni itekleyen şey oldu.
Yani bu konuda mütevazilik edemeyeceğim ama üniversiteyi, bu işin üniversitesini okumuş birçok insana taş çıkartırım. Çünkü gerçekten bu işin eğitimini aldım.